İskenderun'da kurulan ve kısa sürede bölgenin dikkat çeken spor kulüplerinden biri haline gelen Tan Spor Kulübü, voleybol alanındaki vizyonunu her geçen gün daha da büyütüyor. Kulübümüz sporcularımıza ilham verecek özel bir organizasyona daha ev sahipliği yaptı.
Kollar birleşti. Kollar birleşti birbirleriyle. Hadi bakalım. Kollar hocam.
Türkiye'nin önemli milli voleybolcularından Dilara Bağcı kulübümüzün davetiyle İskenderun'a gelerek hem imza günü hem de söyleşi etkinliğinde genç sporcularla bir araya geldi.
Evet, bravo.
Etkinlik sonrası sporcularımızla birlikte sahaya çıkan Dilara Bağcı onlara deneyimlerini aktararak özel bir antrenman gerçekleştirdi. Bu anlamlı günde gazeteciler ve yerel basın temsilcileri de bizleri yalnız bırakmayarak antrenmandan ve organizasyondan görüntüler aldı.
Bence biz inanmak istiyoruz ama çok da eğlenceli bir şey olduğunu düşünüyorum. Benim dönem dönem totem olarak kullandığım şeyler çok farklı. Birinde kolyemdi, birinde pembe tüylü tokam vardı. Sizlerin yaşlarında tüylü tokam vardı. Benim
Tan Spor Kulübü kurucusu ve baş antrenör Çağrı Mustafa Tan liderliğinde alanında uzman farklı antrenörlerle birlikte disiplinli ve bilimsel antrenman yöntemlerini benimseyerek çalışmalarını sürdürüyor. Kulübümüzün antrenmanları İskenderun Karaağaç Kapalı Spor Salonu'nda düzenli olarak yapılmaktadır. Bölge sporuna katkı sağlamak, gençlere spor kültürünü aşılamak ve geleceğin yıldız sporcularını yetiştirmek amacıyla kurulan Tan Spor Kulübü, bu tür etkinliklerle sporcularımıza rol modeller sunmaya ve onları desteklemeye devam ediyor.
Buyurun. Merhaba, ismim Çağrı Mustafa Tan. Hatay İskenderunluyum. Profesyonel olarak, aktif olarak voleybol antrenörlüğü yapmaktayım. Bu yıl Çek Cumhuriyeti'ndeydim. Önceki yılda Almanya Stuttgart takımındaydım. Öncesinde Akkuş Belediyespor, Hatay Büyükşehir Belediyespor, birçok profesyonel takımda Türkiye'de şampiyonluklarım var ve başarılara imza attım. Şimdi bu projeyle İskenderun'da yeni sporcular yetiştirmek için Tan Spor Kulübü olarak İskenderun'dayız. Aktif olarak profesyonel antrenörüm bunun yanında devam etmekte. İskenderun'dan umarım bu projeyle birlikte yeni sporcular, yeni yetenekler yakalar ve üst düzey sporcular yetiştirebiliriz ve hedefimiz bu yönde olacak. Bugün bu etkinlik kapsamında bizlerle birlikte açılışımıza özel Dilara Bağcı bizlerle olacak. Milli sporcu kendisi, Eczacıbaşı'nda çok üst düzey başarılara imza attı. Milli takımımızın zamanında vazgeçilmez oyuncusuydu. Bugün bu etkinlikte umarım insanlarımız mutlu olur, şehrimiz mutlu olur. İnsanların sporu özendiririz ve spora yeni yetenekler kazandırırız. Milli sporcularla tanışmış olurlar. Gelecekte umarım kendileri de Dilara ablaları gibi daha iyi sporcu, Dilara'dan daha iyi sporcu olurlar ve şehrimizi, memleketimizi, ailesini, bizleri, hepimizi gururlandırırlar. Bu yolda onların kapılarını açarsak, kapıları aralarsak ne mutlu bize.
Hocam şimdi futbol, basketbol daha çok revaçta spor dallarıydı. Ama son yıllarda özellikle kız çocuklarımızın voleybola çok ciddi anlamda eğildiklerini görüyoruz. Ortaokul seviyesinde, ilkokul, ortaokul, lise seviyesinde ciddi anlamda voleybola bir ilgi var. Ve bu konuda da birçok kulüp de şu anda yeni yeni faal, sizin gibi yeni yeni faaliyete geçti birkaç yıldır da bu devam ediyor. Bu voleybola ilgi Filenin Sultanların dünya çapındaki başarılarıyla ilgili alakalı olabilir mi?
Ya kesinlikle aslında merkezi orası. Biz voleybol ülkesiyiz diye federasyonumuzun çok güzel bir sloganı var. Biz gerçek anlamda bir voleybol ülkesiyiz. Bugün şu anda oynanan VLN maçlarında da bu sonuçlara yansıdı. 6'da 6 ile gidiyoruz. Yarın da Brezilya ile maçımız var. Umarım orada da alırız bu maçımızı. Gerçek anlamda çok büyük bir projeler var. Mehmet Akif Üstünbağ, federasyon başkanımız, federasyon çalışanlarımız, gerek olsun kulüpler bunlarla ilgili çok büyük özveri gösteriyorlar. Bu başarıların hepsinin altında birçok insanın emeği var. Hiçbir başarı tesadüf değil. Çok ciddi başarılar var. Bu milli takımda yakaladığımız performans tabii ki küçük Anadolu şehirlerine de yansıyor. Baktığımızda bugün Süper Lig'de birçok Anadolu takımları var. Akkuş'ta benim çalıştığım Akkuş, Cizre'de, ülkenin doğusundan batısına birçok takımda çalıştım ve oralara yansıyor. Bu bizleri çok mutlu ediyor. Çünkü voleybol çok güzel bir spor. Teması daha az olan, daha güvenli spor. Çocukların benliğini kazanması için de çok önemli. Sadece voleybol değil, spor yapmaları bizim önceliğimiz. Bununla birlikte branşlaşmayla kız çocuklarına daha yatkın görünse de erkek çocukları da aslında voleybol yapıyor. Bugün Efe'lerimiz de geçen maç Çin'i yendiler 3-0. Onlar da bizleri gururlandırdı. Türk voleybolu büyüyor, büyümeye devam edeceğinden hiç şüphem yok. Çok mutluyuz. Voleybol antrenörü olduğum için çok gururluyum. Ülkemizin bayrağını dalgalandırmaktan dolayı çok mutluyum. Umarım buradan da milli sporcular yetiştiririz. Dilara Bağcı gibi. Benim gibi üst düzey belki antrenörler yetişirse ne mutlu bize. Çok teşekkür ederim bugün burada sizleri de görmekten. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Bunu yapıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi.